Biz borsada kırmızı bir gün beklerken ne yazık ki kapkara bir gün oldu. Kapkara bir leke oldu. Lanet olsun terörün her türlüsüne. Ne yazık ki bugün şehitlerimiz var. Allah rahmet eylesin. Yaralılarımız var. Acil şifa. Umuyoruz daha da artmaz. Umuyoruz bir an önce. Değilmiş değil mi? Aslında değilmiş. O bir kişinin gelip de mecliste konuşmasıyla bu terör, neyse girmeyelim siyasete. YouTube bantlar atıldı. Twitter çalışmıyor. Instagram çalışmıyor. Borsamızın kapanışına şöyle bakalım. sekiz bin yedi yüz on dörtte kapattık. Son otuz bir halka arzımızda iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz şirketimiz yine eksi kapatmış durumda. Yani bugün gün içinde yeşil rakamları görmüş olsak aksak da kapanışa doğru Forte gibi hani daha çok savunma teknolojileri olan şirketlerde artı rakamlar gördük. İsdemir artı kapatmış. G U artı kapatmış. Son halka arzlarımız zaten sekiz bin yedi yüz on dört puanda kapatmış bulunmaktayız. Kapanışımız böyle olsun. Ne yapalım? Bugün de böyle geçsin arkadaşlar. Son otuz bir halka arzımızın on sekiz on dokuz tanesi halen arz fiyatının altında ne yazık ki. Dediğimiz gibi teröre lanet olsun. Kırmızı kapanışlar beklerken kapkara kapattık ne yazık ki. Umuyoruz son olur. Ne diyelim? Ne diyelim, umuyoruz son olur. Yani ağzımızda, dilimizde, sözümüzde, beynimizde o kadar çok söz, o kadar çok kelime var ki işte söyleyemiyoruz arkadaşlar. Konuşulma, konuşulmuyor bazı şeyler. Takip edelim bakalım. Şu an aklımız fikrimiz haberlerde. Ne oldu ne bitti. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.